Nasıl oldu?
İlaç etkisini gösterdi. Uyudu.
İyi. Doktor hep buradaymış. Değil mi? Yani yine bir şey olursa diye.
Burada canım. Otelin doktoru. Sabaha kadar uyur dedi. Hadi, hadi biz de yatalım artık. Halil, bir şey olursa haber ver oğlum. Hadi Allah rahatlık versin.
Ne olacak böyle?
Tedavi olması şart. İyileşmesi için her şeyi yapacağım. Demin aşağıdan terapistiyle de konuştum. Bir kliniğe yatıracağız. Başka çare yok. Ölüm fikrini kafasından atması lazım. Hayata yeniden sarılması lazım.
Hastaneye yatmayı kabul etmezse?
Edecek. Ben her dakika onu kaybetme korkusuyla yaşayamam. O benim her şeyim Kadir. En yalnız olduğum anda çıktı karşıma. Onu gördüğüm anda unuttum yalnızlığımı, kimsesizliğimi. O anda sevdim. Sanki hayatımda hep vardı. Onunla doğmuştum sanki. O ana kadar hep o yanımda varmış. Onunla yaşamışım gibi. Artık onsuz yaşayamayacakmışım gibi. Menekşe benim yaşama sebebim. O benim her şeyim. Ben onu böyle görmeye dayanamam. İyileşmesi lazım.
Ben de gideyim. Sen de dinlen biraz, tamam mı? Tamam mı? Hadi sabaha görüşürüz.
İntikam saati geldi Halil Efendi. İşim bitince bırakacağım.
Menekşe. Menekşe. Şşş. Şşş. Menekşe. Menekşe. Yok bir şey canım, rüya gördün.
Çok korktum.
Korkma. Korkma bir tanem. Korkma, geçti.
Halil beni bırakma.
Bırakmayacağım bir tanem. Hep yanında olacağım senin. Hadi. Hadi canım. Hadi uyu, buradayım ben. Yanındayım sevgilim. Hadi kapat gözünü.